Yapılan iş Kur'an üzere değil, sünnet üzere değil, mezhep üzere değil. Ya hangi vicdanla bu yapıldı? Tabii ki ben bunu biliyorum. Oraya yollanıp o seçme olarak gönderildi. Ailem üzerinden korkutmak. Buna Mehmet Ağar polisliği denir. 1990'larda da insanlar çocukları ve karıları üzerinden korkutulurdu. O tarihleri bilenler bilirler. Şimdi tekrardan Mehmet Ağar gücü eline aldı. O zaman normal devlette bürokrattı. Şimdi de derin devletimizin başı olmuş kendisi. Bu ünvanı kim veriyorsa, nasıl veriyorsa. Ama vallahi ters tepti. Billahi ters tepti, tallahi ters tepti. Bunları da nasıl ters teptiğini de göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Hele ki ben, kızımın bir gözyaşı için dünyayı yakarım diyen ben, o toplantıyı bırakıp giden ben. Benim kızımın vücudunda yaralar çıktı. Kızım eve gelmek istemedi. 2 gün sonra geldi eve, gelebildi bizim uğraşlarımızla. Vücudunda yaralar çıkınca hastaneye getirdi annesi. Doktorları demiş ki bu psikolojik, korkudan dolayı oldu. Ama bu iyi bir şey demişler. Eğer içinde atıp bilinç altında kalsaydı bu ileride daha kötü olurdu. Şimdi de mesela reddediyor. İşte eve annesi konuyu açınca işte polisler falan. Hayır diyor, bizim eve polis gelmedi ki, sen kendini kandırıyorsun diyor. Şimdi de tamamen beyninden sildi. Ama psikoloğu devamlı bunu söyleyin, bununla yüzleşmesini bu yaşta yapması lazım diyorlar.